Yeni gelecek olan moddaki en iyi özellik uçan kaykay olacak. Bakın bu kaykay bambaşka bir şey. Şimdi sizlere detaylı bir şekilde anlatıyorum. Öncelikle maç başladığı an itibariyle bütün oyuncularda kaykay var. Yani paraşütle aşağı indiğiniz gibi kaykayı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Kaykayın zıplama özelliğini Victor Reisler çok sevecek. Kaykayı kullanırken iki defa zıplama özelliğine bastığınızda yüksek yerlerin üzerine bu şekilde çıkabiliyorsunuz. Maç sonuna kadar kırk beş saniye kullanma, yirmi saniye bekleme süresi olarak kaykayı istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Etkinlik alanlarından kaykayı takabileceğiniz iki tane parça bulunuyor. Bunları taktığınız zaman özel dans eden zıplama özelliği ve üç saniyelik kalkanı kullanabiliyorsunuz. Kalkandayken hasar almıyorsunuz. Diyelim ki maç içerisinde öldünüz, tekrardan canlandınız. Kaykay yine üzerinizde bulunuyor. Yüksek bir yerden atladığınızda kaykaya bastığınızda yere indiğiniz an kullanmaya başlıyorsunuz. Ama çok yüksek yerlerden atlarken bunu kullanmayın. Gördüğünüz gibi yüksekten düşmüş sayılırsınız ve hasar alırsınız. Ve son olarak da bina içlerinde, hatta merdivenlerden bile yukarıya kaykayla çıkabiliyorsunuz. Sizce yeni modda oyuna gelecek olan kaykay özelliği nasıl olmuş? Yeni modu birlikte oynamak istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyerek onları da haberdar edebilirsiniz.